Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. An Ebi Hureyre radıyallahu teala anh, es-seferu kıt'atun minel azab yemna'u ahadekum ta'amehu ve şerabehu ve nevmehu fe izâ qazâ nehmetehu felyuaccil ila ehlihi. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmakta arkadaşlar. Es-seferu sefer, yolculuk, kıt'atun minel azab, azaptan bir parçadır. Yemna'u ahadekum, sizden birisini men eder. Nasıl men eder? Neyini men eder? Ta'amehu, yemesini, ve şerabehu, içmesini, ve nevmehu, uyumasını men etmiş olur. Fe izâ kazâ nehmetehu, öyleyse herhangi biriniz, yani herhangi birisi e, seferdeki, yolculuktaki işini bitirdiği zaman fel yuaccil ila ehlihi, ehline dönmeye acele etsin diyor Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Şimdi burada arkadaşlar yolculukta elbette meşakkat olduğunu, meşakkat mazinnesi de var, meşakkat de var olduğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada beyan etmekte. Bu Efendimizin bu sözünden e, tabi biz bir mana, bir hüküm çıkarmak gibi bir şey söz konusu olamaz bizim için. Fakat e, çıkmış olan hükme de bir e, işaret, burada bir işaret olduğunu ve e, şöyle diyen kimselerin yanlış konuştuğuna da delildir bu hadis-i şerif. Hani diyorlar işte e, taksir, yani namazları kısaltma noktasında işte meşakkat mi vardır? Eskiden meşakkat vardı, e, şimdi meşakkat yok. Öyleyse şey yapmayalım. Hani e, iki rekat, yani dört rekatlık namazları e, ikiye düşürmeyelim. Dört olarak kılmak gerekir diye böyle ileri geri konuşan insanlar var. Tabi e, biz e, şartlar oluşursa, sebepler oluşursa, oluşmazsa biz e, bunu değiştirecek bir e, durumda değiliz. E, hükmü koyanlar nasıl koydularsa, şart ne olursa olsun, sebep ne olursa olsun aynı şekilde devam edecektir. Dolayısıyla bizim bunda ileri geri yapmamız söz konusu olamaz. Ama her halükarda hani onların de, dediği doğru olmadığını da bu hadis-i şeriften de anlıyoruz arkadaşlar. Her halükarda ne var? Meşakkat elbette var. Uçakla da gitsen meşakkat var. Ben o zaman onu diyorum yani. İstediğin gibi uzanabiliyor musun uçak, uç, uçakta? Yok. İstediğin gibi abdest alabiliyor musun? Yok. İstediğin gibi namaz kılabiliyor musun? Yok.
E, istediğin gibi istirahat edebiliyor musun? Yok. İstediğin gibi hareket edebiliyor musun? Yok. Öyleyse meşakkat var. Hele hele o uçaklardaki meşakkatleri uçakla yolculuk edenler iyi bilirler. Belki de yol, e, kendi özel arabasından daha fazla meşakkat var. Gitmesi, beklemesi, geçmesi, pasaportuydu, bilmem nesiydi, ondan sonra sırasıydı, geçmesiydi, oturmasıydı, beklemesiydi arkadaşlar. Onun için yani ileri geri konuşmamak lazım. İslam adına bir şey kendi kafamıza göre söylememek lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne, nasıl beyan ettiyse, Kur'an-ı Kerim'de nasıl beyan edildiyse, müçtehit ulema bu noktada hangi hükmü verdiyse, yani verilen hükmü Allah'ımızın ve Resulünün koymuş olduğu hükmü nasıl bize izah ettiyse, onu o şekilde almak ve o şekilde uygulamak ve hayatımıza tatbik etmek bize düşer. Bize ileri geri konuşmak düşmez. Onun için bu yanlış konuşan adamlar, yok meşakkat yoktur da onun için e, dört rekat kılınmaz. Ya adama iki rekat namaz kılmak için evvabin kıl dediğimiz zaman dünyaları yıkıyorlar. İşrak kul, kıl dediğimiz zaman dünyaları yıkıyorlar. Kuşluk kıl dediğimiz zaman dünyaları yıkıyorlar. Ya iki rekat adamlara kıldıramıyoruz. Yok evvabin namaz diye bir şey namaz yok. Yok ne bileyim e, belirli gecelerde işte ne bileyim Berat gecesi namazı, işte Kadir gecesinde kılınacak namaz, e, ne bileyim diğer kandillerde, gecelerde, mübarek gecelerde e, kılınacak namazlar, şöyle faziletli namazlar var dendiği zaman bunları ne yapıyorlar? İnkar ediyorlar. Böyle şey olmaz falan filan diyorlar. Öte taraftan Rabbimiz ikram ediyor. Kullarım siz yolculuk ediyorsunuz. Yolculuk esnasında mutlaka meşakkatiniz vardır. Öyleyse dört rekatlık farz namazlarımı ben size ne yapıyorum? İki rekat olarak farz kılıyorum. Siz şimdi bir insan Allah'ımızın bu ikram bile olsa, hadi Rabbimizin bir emridir de hani ikram olarak e, şey yapıyoruz, tabir ediyoruz. E, bir ikram bile olsa bir insanın büyüğünden gelen ikramı reddetmesi ne kadar saygısızlık olur, ne kadar edepsizlik olur. Bir padişah, bir kral veyahut da bir ne bileyim bugünkü cumhurbaşkanı sana bir şey hediye ediyor ve sen almam ben diyorsun, yapmam ben diyorsun. Böyle şey olabilir mi arkadaşlar? Onun için yani haddini bilmek lazım. İslam'ı doğru anlamak lazım. İslam'ı bu büyükler, müçtehit ulema, fıkıh alimleri nasıl bize izah ettilerse, bu hükümleri nasıl koydularsa, konulan hükümleri daha doğrusu nasıl bize izah ettilerse ona göre hareket etmek lazım. Kaldı ki burada iyice anlaşılmaktı ki mutlaka seferde ne vardır? Meşakkat vardır. Mutlaka e, bak e, Yemen'den ne yapabiliyorsun? Yemene mani oluyor, içmene mani oluyor, uyumana mani oluyor. Daha nelerine nelerine mani oluyor arkadaşlar. Onun için e, Efendimiz buyuruyor, illa seferden döndüğünüz zaman hemen ehlinize gidin. Fazla tutmayın. Onun için Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz bile Hazreti Fatıma annemize, e, yani estağfurullah Fatıma annemize değil, kendi kızına e, Hafsa, Hafsa validemize e, sordular yani utana utana tabii. E, ey Hafsa dedi, bunu ben bir e, emirim, yani ben bunu sormak durumundayım. E, bir kadın kocasından ayrı ne kadar kalabilir? Kaç ay gibi, kaç gün, ne kadar? E, ey babacığım dedi, dört ay. Dört ay. Dört aydan sonra e, yani e, şey olmalı. Yani e, e, aile bir araya gelmeli. E, onun için hemen Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz ne buyurdu? E, dört ayda bir sefere gitmiş olan, yani e, cepheye gitmiş olan, cihata gitmiş olan askerlere ne yapılırdı? İzin verilirdi. Hemen dönmeleri sağlanır idi. Burada e, bu sefer, yani bu cihat e, emri de e, böyle iş bitir, biterse, mecbur kalınırsa ayrı meseledir. E, bu da böyle. E, bir de e, yolculuğa çıkıldı, hemen ehline dön. E, bir yere gittin, hemen ev, ehline dön, evine dön. Ula ben size her zaman demiyor muyum? Ve mübarek insanlar. Eğer merdivenleri ikişer ikişer çıkıyorsanız hanımınıza karşı sevginiz tamamdır. Eğer teker teker çıkıyorsanız o zaman sevginizde sıkıntı var diyorum, değil mi arkadaşlar? Biraz da böyle şey olsun diye, şaka olsun diye söylüyorum. Ama gerçek manada da bu böyledir arkadaşlar. Bir yere gittiniz, hemen evinize dönün, ehlinize dönün. Ehlinizden daha size sizi e, haramdan sakındıracak, e, ehlinizden daha fazla sizi muhafaza edecek, e, ehlinizden daha fazla sizi sevecek, ehlinizden daha fazla sizi koruyacak, kollayacak, sizi anlayacak kim olabilir arkadaşlar? Onun için illa bak Resulullah böyle tavsiye ediyor. Hemen dönün diyor. Acele edin. Acele edin. Hemen evinize, ehlinize dönün. Efendi Hazretlerimiz de bunu hep tavsiye ederdi arkadaşlar. Sohbet dinledin, hemen evine git. Ha, o, öteki taraftan e ben işte ehlime döneyim, o zaman sohbete gitmeyeyim. Böyle demiyoruz arkadaşlar. Böyle demiyoruz. Ehlini de sohbete gönder. Götür. Kendin götür. Sohbet dinlesin, vaaz dinlesin, irşad olsun. Ondan sonra kendinle sohbete git. Ama sohbetten çıktın, lak lak etme. O yanda bu yanda. Çok fazla vakit kaçırma. Hemen git ehlinle beraber ol. Arkadaşlar samimiyetle söylüyorum. Bak bunu samimiyetle söylüyorum. Yani kebaplar, ne bileyim pirzolalar, ne bileyim en kıyak yemekleri yemektense vallahi billahi çoluk çocuğumla beraber bir kaşık, bir tas çorba yemek yemek bana daha sevgili geliyor. Elhamdülillah. Allah bana bunu lütfetti, ikram etti. Böyle olmak lazım. Böyle olmak lazım. Allah e, haset edilmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Bizim de başkalarını haset etmemizden cümlemizi muhafaza eylesin. Rabbimiz sevgi versin, ülfet versin, merhamet versin, birbirini anlayışla davranmayı, birbirini hakka tavsiye etmeyi, birbirini sabra, sabra tavsiye etmeyi. Hadi git namaza. Hanım öyle demeli. Hadi sohbet var, hadi git namaza demeli. Namaza git demeli. Sohbete git demeli. Arkadaşlar. Ee, ondan sonra işini bitirdin. Hemen e, bekliyorum. İşte çoluk çocuğunun yanına dön. E, ey bey, sakın bize haram kazandırma. Haram getirme, haram lokma getirme. Haram kazanma.
Gözüne dikkat et, gönlüne dikkat et, eline dikkat et. Dünyanın e, bin bir meşakkati var elbette. Çok yoruluyorsun, e, elbette çok şeylerle karşılaşıyorsun. Ama e, ahiretin düşün, ahiretini düşün, ona göre hareket et diye birbirine böyle sabrı ve hakkı tavsiye etmeli. Hanım da aynı şekilde e, böyle yapacak, erkek de aynı şekilde bu şekilde birbirlerine böyle e, birbirlerini tamamlayacaklar arkadaşlar. Allah demin de ifade ettiğimiz gibi ülfet versin, samimiyet versin, güzel geçim nasip eylesin. Ee, Biraz geçinemeyen arkadaşların haberleri geliyor bize. Allah e, Rabbimiz düzeltsin inşallah. Ya ne olur yani şu dünyanın e, geçici olan şu hayatını birbirimize cehenneme çevirmekte ne karımız olabilir? Tamam sen haklısın. Tamam sen haklısın. Anlıyorum seni ama tamam ben haksızım hanım de ne var yani? Bey ben haksızım tamam. Tamam ben anlayamadım. Yanlış yaptım desen ne olur yani? Geri adım atsan ne olur yani? Hazreti Ömer Efendimiz'e gittiler e, hanımından şikayet etmek için. Hazreti Ömer Efendimiz'i e, evde e, hanımıyla kavga ederken <laughs> duyunca geri döndüler. Hazreti Ömer çağırdı onu daha kapıya vurmadan. Niye kapıya vurmadın? Niye geldin? Niye geri döndün? Bir şey sormadan. Ya Emirül Müminin böyle böyle bir işten dolayı geldim. İşte hanımla geçinemiyoruz, onun için şikayetlenmeye gelmiştim ama baktım ki sizin de de kavga var. Ya o kızdığı zaman ben susarım, ben kızdığım zaman o susar. Birbirimizi böyle idare ederiz. Allah idare etmeyi nasip eylesin. Allah birlikte cenneti kazanacak dayanışmayı hepimize ikram eylesin diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.